Bayındır Zonguldak Derneği Başkanı Yesari Sezgin, Zonguldak şehir merkezindeki otopark eksikliğinin en önemli problemlerden biri olduğunu ifade ederek, şehir merkezimizin bugün itibariyle en önemli sorunların başında otopark sorunu gelmektedir. Mümkün olan her alan katlı otopark imkanları da irdelenerek bu sorunun çözümü için değerlendirilmeli ve özellikle lavar alanının düzenlenmesinde otopark kullanımı göz ardı edilmemelidir dedik. Otopark sorununun çözülmesinin özellikle yoğun saatlerde yaşanan trafik sıkışıklığını da önemli ölçüde rahatlatacağını belirten Sezgin, köprülerin yıkılmasının ardından oluşan alanların hızla düzenlenmesi gerektiğini söyledi. Trafik akışının daha verimli halde olabilmesi için Uğur Mumcu ve Ay Yıldız kavşaklarında battı çıktı projelerinin gündeme alınması gerektiğini ifade eden Sezgin şöyle devam etti. Otopark sorununun çözülmesi özellikle yoğun saatlerde ortaya çıkan trafik sorunumuza önemli katkı sağlayacaktır. Ancak köprünün yıkılması sonrası ortaya çıkan alanların bir an önce düzenlenmesinin yanında trafik akışının rahatlaması için Uğur Mumcu ve Ay Yıldız kavşaklarının bulunduğu alanda battı çıktı yapılması imkanları sonuna kadar zorlanmalıdır. Bir diğer battı çıktı düşülmesi gereken bölge Emniyet Müdürlüğü'nün önüdür. Kent belleğinde önemli bir yere sahip olan trenlerin raylı sistemi projeleriyle halka yeniden buluşturulmasının kenti imajını güçlendireceğini vurgulayan Sezgin, Üzülmez ve Kozlu'ya uzanan mevcut demiryolu hatlarının bu amaçla kısa sürede kullanılabilir hale getirebileceğini söyledi. Sezgin, kent tarihimize, kent belleğimize önemli yeri olan trenleriyle kent halkını tekrar buluşturacak olan raylı sistem imkanlarının da ulaşım sorununun çözümüne ve kent imajına katkısı olacak. Bunun yanında ulaşım anlamında güvenliğinin ve yaşam kalitesinin artmasını sağlayacaktır. Bunun için Üzülmez'e ve Kozlu'ya uzanan mevcut demiryolu hatları çözüme katkı sağlamak anlamında kısa sürede faydalanılmaya uygundur. Adapazarı, Karasu, Akçakoca, Ereğli, Bartın arasında projelendirilen ve çalışmaları devam eden 250 kilometrelik demiryolu projesi yakından takip edilerek Zonguldak merkezi ile entegre olmasının sağlanması için gerekli girişimler yapılmalıdır. İptal edilen Zonguldak Merkezi Uygulama İmar Planı en kısa sürede yapılarak Zonguldak halkının uzun süre mağduriyet yaşamasının önüne geçilmelidir. Şehrin bütün paydaşlarının sorunlarını çözümünde birlikte hareket edeceği yeni bir yıl temenni ediyoruz dedi.